Evet evet. Evet evet.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. İranlı kadınlar yalnız değildir. İranlı kadınlar yalnız değildir. İranlı kadınlar yalnız değildir. Kadın dayanışması.
Bugün burada kadın cinayetlerine karşı, çocuk istismarına karşı, her gün aramızdan aldıkları onlarca kadın arkadaşımıza karşı, ekonomik yoksulluğa
Her geçen gün artarken çocuk istismarı ve kayıp çocuk vakaları ile bu ülke çocuklar ve kadınlar için gitgide daha güvensiz hale geliyor. Bu karanlığa karşı çıkıyor, adalet ve eşitlik için mücadelemizi sürdürüyoruz. Mahsa Amini'nin anısını yaşatırken kadınların yaşam mücadelesi her alanda savunacağımızı bir kez daha vurguluyoruz. Bizler özgür, eşit ve adil bir dünya için sokaktayız ve bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Rejimi tarafından hayatını kaybedilişinin ikinci yıl dönümünde bizler hem İran'da hem Türkiye'de hayatlarımızı kuşatan dinci gericiliğe, erkek şiddetine, devlet şiddetine, kadın cinayetlerine ve çocuk istismarlarına karşı sokaklardayız.